Sizce aile hayatı kusursuzluk üzerine mi kurulu? Hiç sorun yaşanmayan bir ev mümkün mü? Ve sosyal medyada gördüğümüz mutlu aile tabloları bizim evimizi etkiliyor mu? Kusursuzluk arayışı bazen var olan aile düzenimizi bile zedeleyebiliyor. Oysa tıpkı hayatın kendisi gibi aile içinde de sorunlar olabilir. Ve biz bu sorunları kendi aile dinamiklerimizle, kendi imkanlarımızla çözebiliriz. Burada en kritik nokta bakış açımız ve iletişimimiz. İletişimde yaşadığımız küçük bir aksaklık tüm aileye yayılan bir probleme dönüşebiliyor. Bir de buna sosyal medyanın süslü çerçevelerle sunduğu kusursuz aile profilleri eklenince ister istemez kendi ailemizi sorgulamaya başlıyoruz. Ama şunu unutmamak gerek. Nasıl her insanın yapısı farklıysa her ailenin dokusu da farklıdır. Belki de bu kadar karmaşanın içinde kıyaslamadan önce şunu düşünmeliyiz. Ailemizi kusursuzlaştırmaya çalışmak yerine sorunları birlikte aşabileceğimize inanarak yola çıksak nasıl olur?